E Y T'lilere altı gün sonra ödemeler başlıyor. Tahsis numaranızı hemen kontrol edin. E Y T'lilere bir güzel haber daha geldi. Sadece altı gün sonra yeni ödeme hesaplara yatırılıyor. Nisan ayından itibaren maaşlarını almaya başlayan emeklilikte yaşa takılanlara, E Y T bir müjde daha geldi. Güzel haberi Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. Ödemeler kesinlikle Kurban Bayramı'ndan önce yatırılacak. Sabah nokta com nokta tr'de yer alan bir haberde, E Y T'lilere de Kurban Bayramı emekli maaşı ikramiyelerinin ödeneceği açıklandı. Haziran ayının on yedisi ile yirmi biri arasındaki tarihlerde ödemeler emeklilik hakkı kazananların hesaplarına yatırılacak. Bu süre içerisinde E Y T'liler tahsis numarasını kontrol ederek hesaplarına yatan parayı görebilir. E Y T'lilere ödeme önümüzdeki hafta. Kurban Bayramı, iki bin yirmi üç yılında yirmi sekiz Haziran'da idrak ediliyor. Dini bayramlarda iki bin on sekiz yılından beri ise emeklilere bayram ikramiyesi yatırılıyor. Bu sene emeklilik hakkı kazanan E Y T'liler de bayram ikramiyesinden yararlanacak. Kurban Bayramı ikramiyesinden emeklilik, ölüm ve sürekli iş göremezlik aylığı alanlar yararlanacak. İkramiye için bu ay itibariyle aylık bağlanmış olması gerekiyor. Bu çerçevede yapılacak ödeme E Y T'lileri de kapsıyor. Mayıs sonuna kadar emekli aylığı başvurusu yapanlar ile aylık bağlama işlemi tamamlananlar Kurban Bayramı ikramiyesini alabilecek. Aylık bağlama işlemi ödeme tarihine yetişenler açıklanan tarihte, yetişmeyenler de işlemleri tamamlandıktan sonra bu ödemelerini alabilecek. Aylık bağlama işlemi tamamlanan E Y T'lilere birikmiş tüm maaş ve ikramiyeleri yatırılacak. Bu nedenle gecikme yaşayanların hiçbir kaybı olmayacak. Başvurusu kabul edilen E Y T'liler ilk maaşlarını Nisan ayında aldı. Ancak emeklilik hakkı kazanan iki milyon iki yüz elli bin kişinin tamamına emekli maaşı yatırılamadı. Çünkü S G K sisteminin ay içerisinde en fazla elli bin kişiyi emekli edebilme kapasitesi bulunuyor. Bu da işlemlerin yıllara yayılması demek. Ezcümle E Y T'li olup emekli maaşını alamayanların hem emekli maaşları hem de bayram ikramiyeleri birikmeye devam ediyor. İlk maaşlarında ise toplu ödeme alacaklar.